Herkese selamlar arkadaşlar. Renderforest inceleyeceğiz. Renderforest hepsi bir yerde tool olarak geçiyor. Daha çok içerik üretimi araçlarıyla dolu ve tool tool incelenebiliyor. Yani her özellik ayrı bir tool olarak değerlendirilmiş ve her tool'a eklenen özellikler de tool olarak değerlendiriyor. Web sitesinden daha fazla bilgi alabilirsiniz. Burada testimonial'lar, deneyimler vesaire bulunuyor. Evet, en başa dönelim ve hemen arayüze bakalım. Create Video dediğimizde video template'lerini gösteriyor ve bu video creator tool'u. Website dediğimizde bize yapay zeka destekli web site oluşturmamız için gerekli kütüphanelerin bulunduğu tool'a yönlendiriyor. Buradan çeşitli şablonlar bulunuyor ama daha çok tek sayfa hızlı web sitesi oluşturmak için geçerli şablonlar. Make a logo dediğimizde bize yine daha önceden öğrenmiş olduğu yapay zeka destekli görseller üzerinden üretilen logoları sunacağı bir platform burası da. Çok başarılı olduğunu düşünemiyorum ama hızlıca iş görmek için iş yapar bir tool. Mockups dediğimizde burası belki de en işe yarar bölümü. Pek çok mockup şablonu bulunuyor. Bunları kullanarak kendimiz için ideal mockup'ı oluşturabiliriz. Design dediğimizde de biraz Canva vari burası. Hazır şablonlar üzerinden belli tasarımlar üretmeye yarıyor. Tabii Canva kadar zengin değil. Pek çok aracı aynı anda sunmaya çalıştığı için tahmin de edebileceğiniz üzere hepsinde böyle çok çeşitli kütüphaneler bulunmuyor. Bizim bugün asıl inceleyeceğimiz konu bunun video oluşturma kısmı. Şimdi AI destekli kısımlarına bir göz atalım. Burada cartoon yani çizgi film üretme aracı bulunuyor. Animasyon üretme aracı bulunuyor. Tabii bunlar da şablonlar üzerinden ilerliyor. Buradan istediğiniz şablonu seçiyorsunuz ve daha önceden hazırlanmış olan bu görselleri PowerPoint tarzı kendiniz yazılarınızı ekleyerek videolar üretebiliyorsunuz. Sitenin artı yanı Türkçe desteğinin bulunması. Hemen Türkçeyi seçiyoruz ve oturum aç diyoruz. Google'da oturum açma seçeneği mevcut. Girişimizi yaptık. Evet. Şimdi bakalım ne oluşturalım. Bugün Ramazan arifesinde olduğumuz için hemen bir şablon oluşturalım. 3 tane seçenekle geliyor video oluşturma. 16'ya 9, 9'a 16 ve 1'e 1 olarak. Yani dikey, yatay ve kare video oluşturabiliriz.
Kare seçelim. Pek çok platform için uyumlu olsun. Şimdi bizi kütüphaneye yönlendiriyor ve burada aynı slide oluşturur gibi sahnelerimizi hangi görsellerden oluşturmak istediğimizi soruyor. Bunu ekleyelim. İkinci sahne için seçelim. Evet. Üçüncü sahne için de görsel seçelim. Maalesef sadece buradaki şablonlarla kısıtlıyız. İkinci sahneyi değiştirdim. Üçüncü sahne ekledim. Dördüncü sahne bu uygun mudur? Bunu da seçelim. Şimdi bir sahne daha seçelim ama bu resim tutucudan oluşsun. Veya bakalım video tutucuda ne seçenekleri var. Ramazan için tek bir şablonu var. Logo. Logo daha iyidir. Çıkış ekranı için bir tane logo tutucu seçebiliriz. Bu güzel görünüyor. Evet, bunu seçelim. Bakalım başka neleri var ve pek bir şey yok. Gördüğünüz gibi bu zaten Ramazan özel olduğu için çok fazla şablonda olmayacaktır. Ama aynısını hakeza diğer videolar için de söyleyebilirim. Çok fazla seçenek yok. Zaten kolaylığı çok az seçenek bulunmasından geliyor programın. Gayet kolay bir arayüze sahip. Şimdi burada Your Text Here yazan yere görünmesini istediğimiz yazımızı yazalım. Evet, yazımızı yazdık. Selamünaleyküm yazdık şöyle. Ramazan'a giriş için güzel bir yazı olsun. Yazı tipini seçemiyoruz. O ücretli kısma giriyor. Seslendirmek için seslendirme seçeneği var. Yavuz seslendirsin. Üret diyoruz. Sesi üretmeye çalışıyor. Sesi üretti. Ses dosyasını timeline'da görebiliriz. Aşağıda mor olarak görünüyor. Evet, pek beğenmedim ama bakalım başka hangi seçeneklerimiz var. Ahmet, Arap olduğu için telaffuzu biraz garip olacaktır. Şu anki Yavuz'u sevmememin sebebi international konuşuyor. Her dile uygun konuşmaya çalışıyor. Türkçe'ye tam uymuyor. Türk seçelim. Türkçeyi doğru okuyabilecek şekilde Selim'i seçelim. Deneyelim. Hemen üretsin sesimizi. Evet, onu da üretti. Güzel. Yerleştirdik. Bir oynatalım bakalım. Tabii filigran bulunacak. Ücretsiz versiyonda olduğumuz için aşağıda hemen kocaman gördüğünüz gibi Renderforest olarak yer alıyor. Zaten video çıktı kalitesi de çok yüksek olmuyor. Your Text Here yazılarının yerine kendi istediğimiz yazıları koyabiliriz. Evet, yazıları değiştirelim. Selamünaleyküm kısmını oluşturdu. Şimdi Ramazan için bir iyi niyette bulunalım. Ramazan Şerif ayı. Diğer sahneye geçelim.
Hemen metnimizi giriyoruz. Hepinize bir sonraki sahneye geçelim. Top görseliyle mübarek olsun diyelim ve çıkışta da logomuz bulunsun. Tabii ki yazı tipi düzenlemeye tıklayınca aylık 314 lira çok da ucuz olmayan bir fiyat olan premium paketini gösteriyor. Evet, şimdi yazıyı seslendirmeye girdik. Her sahneyi seslendirelim teker teker. Ramazan ayımız. Üret dedik. Şu an bir hata alabiliriz. Sanırım ilk yazıyı düzenledim. Evet, selamünaleyküm yazan yere Ramazan ayımız olarak seslendirdim. Sorun değil, burada amacımız göstermek olduğundan devam edelim. Yeni metin eklemek için metin kutusunun altında bulunan artı ikonuna tıklıyorum. Ve oraya yeni yazıyı gireceğim. Hepimize bir sonraki sahnem için geçip bakayım. Bir tane daha yazı üret diyorum. Yani yazıdan metne üret diyorum. Mübarek. Bir tane daha ekleyelim. Olsun. Evet, sesleri üret dedik. Arayüzünde bu üretme ekranı özellikle ücretsiz versiyonda yavaş. Teker teker sesleri yazılara göre yerleştiriyorum timeline üzerinden. Son sayfaya geldiğimizde de buraya Your Logo Here denen yere logomuzu yükleyelim hemen. Web tasarımcı logomuzu yüklüyoruz. Yükleniyor. Çok da olumlu bir sonuç getirdiğini söyleyemem. Evet, web ikinci satıra inelim. Tasarımcı. Güzel. Daha çok slide tarzı, kendi hazır videolarından sanki video slide karışımı gibi bir şey üretmek üzerine daha çok bu araç. Hızlı içerik üretmek isteyenler için, çok ihtimam göstermeyecekler için ideal. Hemen arka plan müziği seçelim. Deneyelim bakalım Ramazan'la ilgili ne bulabiliriz. Bir şey bulamadık. Ramazan yazalım İngilizcesine. O da yok. O zaman İslam yazalım. Belki yok. Yine çıkmadı. Eastern diyelim. Doğu, o da yok. Traditional diyelim. Evet, müzik kütüphanesi de çok gelişmiş değil. O zaman klasiklerden gidelim bakalım. Zaten az seçenek varmış. Deneyelim. Bakıyoruz. Sanki olabilir. Ekleyelim. Evet, neredeyse tam da videomuza uygun bir uzunlukta. Hemen sonuna denk getirelim. Getirdik.
Ses kaydı. Ses kaydı da yapabilirsiniz. Kendi müziğinizi de yükleyebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Yoksa kendi kütüphanesi çok zayıf kalıyor bu konuda. Filigran kaldırma özelliği Pro'ya giriyor. Kendi filigranınızı eklemeniz de Pro'ya giriyor. Ve sahneyi oluştur dedik ve hızlıca oluşturduk. Tabii ki bu sizde daha yavaş işleyecektir. Biz sıkılmayın diye sahneyi hızlandırdık. Web tasarımcı. Hemen baştan bir bakalım. Oynatıyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bu Ramazan-ı Şerif ayı. Hepinize. Gördüğünüz üzere aynı animasyonların yapay zeka ile hareketlendirilmiş versiyonu. Hayırlı olsun. Tamam, şimdi başka bir video deneyelim. Ramazan template'ini kullandık. Yine Renderforest'un video tool'una girdik. AI animasyon aracı. Bakalım AI ile bize animasyon oluşturmaya kalkarken nasıl bir şey oluşturacak. Buradan hazır şablonlardan seçelim hemen. İnternetin tarihi değil de metni iyileştir seçeneği açık olmak kaydıyla biz şuraya yapay zekanın tarihini soralım. AI veya yapay zeka diyelim şimdi. Zekanın tarihi. Evet. Oluştur diyelim. Video stilini soruyor. Tool tool olduğu için hangi tool seçersek o stilde ilerleyecek. Karakterlerin bulunduğu 3 boyutlu yeni aracını kullanalım bakalım. 3 boyutlu göster bize. Hemen oluşturma ekranındayız. Bekliyoruz. Sesleri otomatik üretiyor tabii yapay zeka ile yaptığı zaman. Evet. Antik dönem yazıyor. 3D look mu yoksa flat bir görünüm mü onu soruyor. 3 boyutlu kalsın. Stilimizi, yani 3 boyutun altında da hangi stili istediğimizi soruyor. Ve burada ekstradan olarak 3 boyutlu ayarında sahne geçişleri seçeneği de mevcut. Çok da alakalı olmadı sanki ama görseller kendisi ne kadar bulduysa bir bakalım şöyle ön izlemeye. Sahne geçişlerinden hangisini seçelim? 3D Transition. Evet. 3D Transition yeterli ama bunun renklerini değiştirelim. Renk değiştirme seçeneğini veriyor. Daha uygun renkler. Şu renk paleti güzeldir. Şimdi bunları işlemesini bekleyeceğiz. O esnada tabii inceleyebiliyoruz. Render'ımızı tam almadan da ön render olarak bakabiliyoruz ne yaptığına. Biraz bekliyoruz. Evet, arka plan renklerini pembe tonlarında seçtik. Alan Turing ve Turing testi tamam.
Gördüğünüz üzere çok basit animasyonlarla daha çok eğitici içerik tarzı. Hatta biraz fakir diyebiliriz bu konuda. Çok az şey gösterebiliyor. Yani bir animasyon şablonunu ekliyor. Bir de yazıyı ekliyor. 720 piksel olarak çıktı almak istersek tabii ki ücretli versiyonu geliyor. Ücretsizden seçiyoruz. 720 versin. <clears throat> Şimdi bu dışa aktarmak için hazırlarken biz de hızlandıralım ki çok bekletmeyelim sizi. Evet, render'ı oluşturdu ve bizi bültene abone olmaya yolladı standart pazarlama taktiği olarak. Video oluşturma aracına tekrar gidiyorum. Buradan projelerime giriyorum. Burada oluşturduğunuz tüm projeler listeleniyor tabii ki. Sadece videolar değil, web siteleri, logolar, mockup'lar vesaire de. Evet, taslaktan çıktı çünkü şu an tam anlamıyla bitirdi render'ı. Evet, hemen buradan gidip dosyalarıma tıklıyorum ve oradan dışa aktarılanlarım altından dosyamı görebiliyorum. Buradan indirebilirsiniz. Tabii ki üzerinde Renderforest filigranı olarak.